Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail seksen ülkeye seyahat uyarısını artırdı. Türkiye'yi riskli ülke olarak gösterdi. İsrail ve Gazze arasında devam eden savaşta İsrail saldırılarını artırırken dünyadan tepki yağıyor. İsrail'e tepki gösteren ülkelerin sayısı ise her geçen gün artarken tepki gösteren ülkelerin başında Türkiye geliyor. İsrail'in Türkiye dahil Filistin dışında yaşayan Hamas üyelerini hedef alacağına dair haberler üzerine İsrail istihbarat birimlerine Türkiye'de yasa dışı faaliyette bulunmalarının ciddi sonuçları olacağı bildirildi. Bunun ardındansa İsrail bunun bir skandala daha imza attı. İsrail'deki güvenlik otoritelerinden Batı Avrupa ülkesi dahil seksen yeni bölge riskli seyahat ülkesi ifadelerine yer verildi. Bahsi geçen harita ise İsrail Ulusal Güvenlik Konseyi tarafından paylaşıldı. Riskli bölgeleri gösteren haritada sarı, ikinci seviye uyarıyı turuncu, üçüncü seviye uyarıyı kırmızı ise en tehlikeli seviyeyi simgeliyor. Riskli bölgeleri belirten haritada ise Türkiye'nin kırmızı renkli olması dikkat çekti. Seviye üçte ise Güney Afrika, Eritre, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan gibi ülkeler yer alıyor. Açıklamada yurt dışına seyahat etme zorunluluğunun gözden geçirilmesi çağrısı yapılırken Arap ülkeleri, Orta Doğu, Kuzey Kafkasya ve İran'a komşu ülkeler başta olmak üzere seyahat uyarısı olan ülkelere seyahatin ertelenmesi uyarısı yenilendi. İsraillilerin gösterilerinden ve protestolardan uzak durması gerektiği belirtilen açıklamada şunlar aktarıldı. Seyahat edenler ülke dışına çıktıklarında İsrail ve Yahudi sembollerini sergilemekten, İsrailli ve Yahudi yetkililerin bulunduğu büyük toplantılardan kaçınmalı. Hamas'ın sınır ötesi saldırısının ardından yedi Ekim'den bu yana bölgeye yönelik aralıksız hava ve kara saldırılarında en az on beş bin sekiz yüz doksan dokuz Filistinli öldürüldü ve kırk iki binden fazla kişi de yaralandı. Resmi rakamlara göre İsrail'in Hamas saldırısında ölenlerin sayısı bin iki yüzdü. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.